Herkese merhaba. Bu videoda Nisan ayının planlayıcısının çizimlerini, doodle'larını yapacağız. Biliyorsunuz ki bu senenin konsepti olarak her ay için bir renk seçeceğimi söylemiştim. Nisan ayı için sizlerin de yorumlarını göz önünde bulundurarak yeşil rengini seçtim. Yorumlarınız diğer aylar için de önemli. Mayıs ayının rengini ne olarak görmek istediğinizi yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Belki Mayıs ayında planlayıcıyı sizin istediğiniz renkte hazırlamış olurum. Aylık plan sayfasıyla başlayalım. Öncelikle en alttaki boşluğa Nisan başlığını bir kutunun içinde attım. Ve kutunun dışına Artline'ın sıfır dört ince yeşil kalemiyle dallar çizdim. Hazır bu ince kalemi elime almışken yandaki dikey kısma Instagram takipçi ve YouTube abone sayıları takibi ile ilgili kutulara ekledim. Bu arada kanalıma destek için abone olursanız ve beni ekranda da görmüş olduğunuz Instagram hesabından takip ederseniz memnun olurum. Bu ayın rengi yeşil olunca aklıma direkt bitkiler geldi doğal olarak. Bol bol bitki, yaprak çizimlerinin yanında yeşil renkte meyve çizimleri de yaptım. Bu sayfada Nisan'la ilgili olmayan kutulardan üstte olanlara yeşilin tonlarında garip şekiller çizip boyadım önce. Sonra ise bu renkli şekillerin üstlerine farklı desenlerde, şekil ve boyutlarda yapraklar çizdim. Bu kutulardan altta kalan tek kutuya ise sulama kabı çizerek devam ettim.
En alt kısımda dalları çizmiştik. Şimdi ise bu kısımlara üstte kullanmış olduğum renklerde ton ton yapraklar ekledim. Son olarak günlerin yazılı olduğu kısımları kutulayıp haftalık ajanda kısmına geçiyorum. Yine ilk olarak hangi haftada olduğumuzu vurgulamak için alttaki takvimin yeşille üstünden geçiyorum. Bu sayfa benim en sade bıraktığım sayfa. Günlere tek tek yapılacakları yazınca doluyor zaten. O yüzden çok sade kalıyor tasarım. Kimi zaman yapılacakları önceden yazıp üstünü çizerek ilerliyorum. Kimi zaman gün sonunda yaptıklarımı yazıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Bu sayfada Nisan'ın günlerinin yazılı olduğu yerlere soldaki sayfada avokado, sağdaki sayfada ise kivi çizerek ilerledim. Yeşille de boyadıktan sonra arka sayfaları da hızlıca gösteriyorum. Aynı ilk haftaki gibi devam ettirdim. Evet, buraya kadar var olan sayfalar üzerinden gittik. Şimdi Nisan ayı için ekstra sayfalar hazırlayalım. Bunun için en sonda bırakılan noktalı kısma geçiyoruz. Takip etmeyi düşündüğüm alışkanlıklar için her biri Nisan ayının küçük bir görünümü olan takvimleri çizmeye başlıyorum. Her zamanki gibi takvimleri çizdikten sonra daha hoş görünmeleri için kenarlarına gölgeler ekliyorum. Takvimlerin üst kısmına ise başlıkları atmak için ilk sayfadan referansla kutular çiziyorum. Hepsini yeşile boyadıktan sonra başlıkları atıyorum.
Bu kısımda sırayla kitap, dizi, film, yabancı dil, araştırma, YouTube, Instagram ve yürüyüş takibi yapmayı planlıyorum. Siz de takibini yapmak istediğiniz alışkanlıklarla birlikte bu başlıkları kendinize göre değiştirebilirsiniz. Sayfanın sağ kısmındaki boş alana dikey bir şekilde Nisan takip çizelgesi başlığını atıyorum. Kenarına sarmaşık çizip hemen bu sayfa ile ilişkili olan yan sayfaya geçiyorum. Bu sayfada ay içerisinde okuduğum kitapları, izlediğim dizi ve filmleri not ediyorum. En çok dinlediğim şarkıları yazıyorum. Aslında yıllık alanda dizi, film, kitap için gün gün takip alanı oluşturmuştuk. Fakat aylık olarak toplu görme adına bu sayfa yararlı oluyor. Bu sayfanın tasarımında da konseptle ilgili olarak önce avokado ve kivi çizimi yaptım.
Sonrasında ise ekmeğin üzerine sürülmüş avokado ve kivi suyu. Hepsini yeşilin ilgili tonlarına boyadıktan sonra geçelim son sayfamıza. Maalesef burada bu yoğun ajandanın arkaya çok geçirdiğini görüyoruz ama yapacak bir şey yok, biz çizme devam. Bu sayfada yine benim geçen sene yararlı bulduğum sayfalardandı. Yeni fikirler keşfedilenler sayfası. Bu sayfanın büyük bir kısmını boş bırakmayı tercih ediyorum. Çünkü bazen yazılacak çok şey karşıma çıkıyor. Ayrıca sayfanın alt kısmına yeni mekan sayfasını bu yılda bu sayfayla birleştirerek ekledim. Buraya da mekan keşiflerini not ediyorum. Bu sayfanın tasarımında da büyük bir kavanoz ve küçük bir vazo çizimi yaptım. Başlıkları bunların üzerine yapıştırılmış etiket gibi yaptım. Hepsinin içine de yeşilin tonlarında çeşitli bitkiler ekledim. Ve geldik videonun sonuna. Evet, Nisan ayı için yeşil rengini seçtik ve herkesin yapabileceği kolay tasarımlar yapmaya çalıştım. Sizce Mayıs ayının rengi ne olsun? Yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma destek için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese mutlu ve verimli bir ay diliyorum. Görüşmek üzere.